Merhaba arkadaşlar. Taşdemir Muhabbet Kuşu Üretim Ailesi'ne hoş geldiniz. Ee, bugün söylemiştim zaten, çoğu kuşumu içeri aldım. Ee, bugün yuvalıkları falan her şeyi söküyorum arkadaşlar. Kafesleri falan da birazdan indireceğim. Yine böyle toplama bir video olacak. Burayı komple bir yıkayacağız arkadaşlar. Komple ne var ne yok yıkayacağım. Yıkadıktan sonra e, kireç. E, bit için etkili bir şey. Kireçle buraları komple şey yapacağız. Boyayacağız. Beyaz duvarı komple kireçle boyayacağız. Bu içeri var bildiğiniz gibi. Burayı kalekim yapacağız. Kalekim. E, kışın sıcak olsun diye. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kışın sıcak olsun diye kalekim yapacağız burayı. Şöyle göstereyim. Ee, buranın lambasını büyük bir lamba takacağım ileride. Şimdi değil. Ee, işte bugün komple buraları yıkayacağız arkadaşlar. Bu dipleri falan komple yıkayacağız. Tertemiz yapacağız. Sadece e, kafesleri komple aşağı götüreceğim. Aşağıda suyla yıkayacağım. Burada sadece bu e, salmayı yıkayacağım. Çünkü salmayı indir çıkart zor oluyor. Bu yeni aldığımız diğer salmayı da buraya kurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu şekilde buraya. Bakalım hayırlısı artık ne yaparsak bilmiyorum. Ama bir şeyler yapacağız. Hıçkırık tuttu pardon arkadaşlar. Ee, ben yıkarken falan da kısa kısa videolar çekeceğim. Ee, onlarla beraber hepsini editlerim. Boyarken, kalekim yaparken falan ufak tefek videolar çekeceğim. Bu videoyu ekleyeceğim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Hadi burada kapatıyorum videoyu. Devamı gelecek arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, dün kafesleri falan yıkadım. Ama onun videosunu çekemedim. E, ben de bugün hani videoya ek olarak burayı çekeyim dedim. Gördüğünüz gibi etrafı bir süpürdüm. Yani süpürüyorum henüz. Dün tavanları yıkadım. Buralar bayağı pisti. E, komple yıkadım. Kireç aldım boya için. E, ondan sonra kalekim aldım. Bu içeriği şey yapmak için. Buraya kalekim çekeceğiz ya arkadaşlar. Buraya kalekim çekmek için kalekim aldım. Bu boruyu falan kapatacağım. Onlar kolay iş. Ee, buraya komple işte kalekim çekeceğiz. Dün burayı da yıkadım. Hatta yıkarken elektriksel bir sorun yaşadım. Az daha çarpılıyordum. Bu iki kablo e, Yangın çıkarıyor az daha. Ucuz yıktım. Ee, elektrik tesisatını yeniliyorum yavaş yavaş. Ee, şu benim şu kablo, bantlı kablo, e, saatten gelen bir kablo arkadaşlar. Şurada saatim var. Elektrik saati gördüğünüz gibi buradan geliyor. Ee, onun komple bağlantısını kestik. Ben normalde elektrikçiyim. Bugün yeni bir hat çekiyorum. Buraya hani güzel bir hat. Eski hat duracak ama yeni ekstradan bir iki kablo çekeceğim. Kışın U F O yakacağımız için bu U F O'dan bir tane de tam şuraya bırakmayı düşünüyorum. Şunlardan birini. Orada üçte, burada da burada olur muhtemelen. İki tane U F O burada olacak. Bir tane de küçük bir U F O herhalde buraya bırakırım diye düşünüyorum. Ama henüz karar vermedim. Onun için kablolarını çekeceğim. Hazırlayacağım. Onlar e, şey olacak yani. Onlar ben hazırlayacağım. Şimdi bu tavanları yıkadım. Duvarları da yıkadım çoğunu ama bugün tekrardan yıkayacağım. Çünkü dün elektriksel bir arıza olunca nereye yıkadığımı unuttum. Yarım kaldı. O yüzden bugün tekrardan sıfırdan bir yıkama yapacağım. Sadece şu elektrik olan bölümü yıkamayacağım. Onun dışında her yeri yıkayacağım arkadaşlar. Ee, onun dışında yerleri yıkayacağım. Ondan sonra bugün dün kafesleri yıkamıştım zaten bildiğiniz gibi. Bu pencerelerin kenarlarına silikon çekeceğim vaktim kalırsa. Bunu yarın da çekebilirim. Çünkü yerleri yıkadığım zaman ıslanacak. O yüzden e, pek tutma ihtimali olmaz silikonun. Onu yarın da çekebilirim. Ona tam bir karar vermedim. Onun dışında kapıda bazı delikler vardı. Onları kapatacağız. Bu büyük olduğu için bu salmayı çıkartmadım. Bunu e, içeride şey yapacağım. İçeride yıkadım zaten, temizledim. Komple temizliğini yaptım. Kuşlarım zaten şu an yumurtluyor. Çoğu salmada yumurtluyor arkadaşlar kuşlarımın. O yüzden bir an önce burayı yapıp e, ayın beşi olmadan burayı bitirip erkekleri bırakıp erkekleri bir beş gün falan e, tek başına kafeslerde bırakacağım. beş gün sonra da dişileri yanına alacağım. E, bir sıkıntı çıkmazsa ayın on beşi dedik ama ayın on beşinden önce eş atma ihtimalimiz var kuşlarımızı. Bakalım. Çünkü dişlerimiz hep yumurtluyor. Yazık günah, hani boşta yumurtlamasın kuşlar da. Şimdi videoyu kapatıyorum. Burayı yıkayacağım. Ondan sonra böyle kısa kısa ekleyeceğim arkadaşlar. Hani ne yaptığımı söyleyeceğim. Ama tek olduğum için çalışırken video çekmek zor oluyor arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi yıkıyorum her yeri. Az önceki gibi değil. Yerler gördüğünüz gibi oralar pis. Buralar tertemiz oldu. Bugün şimdi yıkamayı bitireceğim arkadaşlar. Kurumasını bekleyeceğim buranın. Bura kuruduktan sonra Şey yapacağım. Ee, elektrik aksamını tamamlamayı düşünüyorum. Elektrik aksamını tamamlayamasam da gideceğim, e, söktüğüm yuvalıklar, yemlikler. Çoğunu ben dünden elma sirkesine batırmıştım. Sıcak suyla güzelce hazırlamıştım. Gideceğim, e, en kötü onları yıkayacağım arkadaşlar. Yani boş durmayacağım. Yuvalıkları temizleyeceğim. Şöyle kısa da bir video olsun dedim arada. Onlar da yıkarken çekebilirsem çekerim. Çekemezsem kusura bakmayın artık arkadaşlar. Zaten bu video bayağı uzun olacak. Bir on beş yirmi dakikayı bulur diye düşünüyorum. Çünkü komple badana yaparken, alçı yapılırken, kalekim pardon yapılırken, kafesler as-, asılırken, yemlikler, suluklar takılırken hepsinin videosunu elimden geldiği kadar çekeceğim. O yüzden uzun ve güzel bir video olmasını ümit ediyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kireçlemeyi yaptım. Gördüğünüz gibi duvarlarda zaten biraz belli ediyor ama bu duvardaki bu yanık izi bir türlü gitmedi. Bayağı da kireç vurdum. Onun dışında gördüğünüz gibi boyası kalkan yerleri falan, e, sıvası her taraf kireçlendi. Güzelce kireçledim. Bütün odayı tertemiz yaptım. Parlıyor zaten bakarsanız. E, yerlere falan da su tuttum. Tekrardan bir kokusu gitsin diye. Yerleri de güzelce yıkamış olduk arkadaşlar. Ee, bakayım bugün bir aksilik olmazsa yuvalıkları da komple yıkayacağım. Pardon, temizleyeceğim. Ee, yarın akşam gibi de muhtemelen kafesleri falan yerine bırakırım. Tam tarihte vermeyeyim şimdi. Ama muhtemelen en geç bugün ayın kaçı? beşi. En geç muhtemelen e, ayın onu gibi, bilemediniz on beşinde kafeslerimiz yerinde olacak. E, kafesleri takar takmaz e, şey yapacağım. Erkek kuşa kafeslerin içine biraz ilaç dökeceğim. Bit ilacı. E, ondan sonra şey olacak işte. Bütün kuşları yavaş yavaş yerleştireceğiz arkadaşlar. E, bütün kuşlardan kastım sadece erkekleri. Dişilerin bir kısmını eş atacağız. Bir kısmını atmayacağız. Çünkü bazı kuşlarım zaten dinlenmeden çıkartmıştım ben bazı kuşlarımı. Bazı kuşlar dinlendirmede değildi. Dinlendirmede olmayanları dinlendirmeye alacağız. Yeni getirdiğimiz bazı kuşlar var. Onları direkt eşe atacağız arkadaşlar. Ee, dediğim gibi umarım güzel ve bereketli bir sezon olur. Sezonu da başlatmış olacağız. En geç bu ayın sonunda bütün kuşlarımız eşe atılmış olacak ve güzel bir üretim olmasını istiyorum arkadaşlar. Diliyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Bende altı tane dört katlı kafes var. Bakayım. Ee, beş tane dört katlı, bir tane beş katlı var.
Muhtemelen beş katlıyı şu duvara asarım. Yanına da salmaya asarım. O iki katlı salmamız var ya, muhtemelen onu asacağız arkadaşlar. üç, dört katlının üç tanesini buraya, üç tanesini de bu duvara atacağız. Bu duvar boş kalacak. Sadece şuraya şu küçük minik salmayı atacağım. Bunun içine yavru kuşlarımı atacağım arkadaşlar. Kendime ayıracağım damızlık kuşlarımı atacağım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım hayırlısı artık ne yaparsak. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Badana boya işleri bitti. Yuvalıkları falan temizleyeceğim. Onların videosunu muhtemelen çekmem. Bu videoyu bu şekilde kapatırım. Bir de e, kafesleri asınca falan böyle hepsini bir toplu bir video yapacağız. Toplu bir şekilde paylaşacağız arkadaşlar nasipse. Görüşürüz. Evet arkadaşlar merhaba. Ee, ben bugün burayı e, badana yapmıştım. Şu karşı gitmiyor. Ee, bayağı boya vurdum ama gitmiyor. Bir türlü götüremedim orayı. Ee, kafeslerimizi kurduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, üç tane karşı duvar aldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, üç de bu karşı duvar alıyor. Ama ben birini attım sadece. Çünkü birinde kuş var şu an evimde. Onun ayrıyetinde e, bir tane e, pet shop'ta var dört katlı e, kafesim. O gelecek. O da biri buraya, biri şu kancaya gelecek. İşte iki kanca burada, iki kanca burada. Oraya gelecek arkadaşlar. Netleştireyim. E, gelecek. beş katlı bir kafesim vardı. Onu tam böyle kapı hizasına çaktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, onun dışında o benim yeni aldığım e, iki kafesin birleşeni bir salmamız var ya arkadaşlar. Salmayı da şu üç kancaya ortalayacağız. Şöyle bırakacağız arkadaşlar. Ee, şimdi diyeceksiniz buraya yuvalık gelecek nasıl olacak diye. Ben onu ayarladım. Yuvalık oraya gelmiyor arkadaşlar. O, o yönden sıkıntımız yok. Yuvalık oraya gelmiyor. Onu söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Yuvalıklarımız falan hep burada. Hepsini temizledim ben. Temizleyebildiğim kadarıyla kafesler falan hep temizlenmişti zaten biliyorsunuz. İşte şimdi ne sıkıntımız var onu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi yuvalığı buraya bıraktığım zaman ben geçişte zorlanır mıyım? Hmm. Onu bir hesaplamam lazım. Ona bakarız arkadaşlar. Ee, bunların yemliklerini, suluklarını ıvırın zıvırın takacağım. Yarın işte burayı kalekim yapacağız. Yarın burayı yaparız. Ertesi gün erkek kuşlarımızı getiririz. E, kafeslere yerleştiririz. E, erkekleri yerleştiririz. Ondan sonrasına bakacağız arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Tekrar birleştireceğim.
Evet arkadaşlar merhaba. Ee, ben zaten günlük e, hani hepsini birden yıkayamıyorum ama yavaş yavaş folluk olsun, suluk olsun, zaten yuvalıkları komple temizledim. Bir dört tanesi kaldı. Akıllı yemlik olsun, aklınıza gelebilecek her şey. Follukların çoğunu suya ısladım. Çünkü bazı pislikler görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Gitmedi. E, gitmeyince ben de suya ısladım. Bu şekilde altlarında da su var. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Altlarında da su var. Buraya ısladım arkadaşlar. O lekeler biraz yumuşasın. Yumuşayınca devam edeceğim yıkamaya. Burada akıllı yemlik, suluk işte mamalık. Ee, gördüğünüz gibi e, suya ısladım. Bunları önce bir parti yıkadım. Ee, sonra e, suya ısladım ki hani pislik kalmasın, iyice yumuşasın. Şurada küçük e, yemlik falanlarımız var. Bazen müşteriye verirken kullandığımız. Onlara dahil hepsini yıkadım. Şöyle göstereyim. Burada iki tane folluğum varmış. Ee, sulukların neredeyse tamamını yıkadım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kurusun, e, şey yapacağız. Onları da kaldıracağım. Poşete bırakacağım. En son kuşların orayı açarken hepsini yerleştireceğim. Ee, şöyle söyleyeyim. Temizlik bittikten sonra bütün erkek kuşları bir e, iki gün ya da üç günlüğüne şey yapacağım. E, kafeslere yerleştireceğim. Yerleştirdikten sonra e, dişileri bir üç dört gün sonra atacağım ki erkek kafese baskınlık kursun diye. Zaten e, yarın muhtemelen kafesler, yuvalıklar, e, aklınıza ne geliyorsa hepsi de e, üretimhanede hazır olacak. Yani muhtemelen belki yarın akşam falan hepsini yaparım. Yani muhtemelen e, cuma günü falan bu videoyu paylaşırım. Temizlik videosunu arkadaşlar. Komple bittiği zaman e, cumartesi günü de erkek kuşlarımın çoğunu e, kafeslere bırakacağım. Bıraktığım zaman siz de e, göreceksiniz arkadaşlar. E, Cuma günü sadece bir dört katlı kafesim, e, bir de e, şey olacak. Bu büyük salma almıştım ya, onun dışında hepsi üretimhanede hazır olacak. Onları da tekrardan yıkayacağım. Çünkü kuşların hepsini bir araya topladığım için biliyorsunuz. E, kenara ayırdığım için onlarda şu an kuş var. Ne olur ne olmaz diye onları tekrardan yıkayacağım, dezenfektan edeceğim. Ondan sonra üretimhaneye alacağım. E, zaten ben fazlalık yuvalık siparişi vereceğim. Bugün sayım yapacağım. Ne kadar eksik yuvalığım varsa ona göre e, yuvalık fazlasıyla, mesela beş eksiğim varsa on tane alacağım arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu burada kapatıyorum. Bugün e, muhtemelen e, çarşamba değil mi bugün? Bir bakayım.
Bir saniye açılmadı. Bir dakika arkadaşlar. Evet, bugün çarşamba. Video orada durdu. Ee, hani video durunca tekrardan başlatayım dedim. Yarım kalmasın. Bugün çarşamba. Bugün akşam inşallah o küçük odanın kalekimini çekeceğim arkadaşlar. Ee, kalekimini çekince yarın güzelce bir kireçleyeceğim. Ee, bir kere kireçlemem yetecektir. Fazlasına gerek yok arkadaşlar. Ee, bir kere belki yarın akşam da bir kere kireçlerim. Bir sabah bir akşam. Çünkü odada bir işim olmayacağı için kireçleyebilirim. Henüz o odaya kafes bırakmayacağım. Yani muhtemelen yarın akşam yüzde doksanıyla bütün kafeslerimi yerleştirmiş olacağım. Hepsi yerli yerinde olacak. Ee, videoyu cuma günü paylaşırım. Belki ben cuma günü sabahtan, hani akşam paylaşacağım için cuma akşam bu videoyu e, şey yapabilirim. Cuma günü sabahtan ben bazı kuşlarımı eş atabilirim. Eş ederken e, şeye, nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Ha, erkekler atacağım. Ha, birkaç tane kuşum var. Ee, kızgınlıktan sürekli boş yumurta atan, onlara kıyamıyorum. O yüzden onları direkt eşe atacağım. Ee, zaten bana gelmeden önce bayağı dinlenmişlerdi aldığım yerde. Onları eş atacağım. Onun dışında e, çoğu kuşumu tekli bırakacağım. E, muhtemelen pazartesi, cuma günü kafese atsam pazartesi günü e, dişileri de yanına atacağız arkadaşlar inşallah. Videoyu burada kapatıyorum. Görüşmek üzere. Temizlik devam ettikçe videoyu ekleyeceğiz arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, bugün e, son kez üretimhanemi yıkadım. Bugün günlerden perşembe. Bu video muhtemelen bugün yetişir mi yetişmez mi hiçbir fikrim yok. Yetişirse akşam paylaşacağım. Ee, yetişmezse yarın paylaşacağım. Yarın akşama, yani cuma akşamına. Onun bir garantisini vermeyeyim. Üretimhaneyi komple bitirdim arkadaşlar. Hani temizlik falan bitti. Sadece işte şuraya kafes gelecek. Bir de şu iki tane buraya kafes gelecek. Ee, bunu eklemeyeceğim videoya. Çünkü kuşları yerleştirdiğim zaman onları da görmüş olacaksınız. Yuvalıklarımız falan hepsi temizlendi. Hazır bekliyor. Bugün bir Elbistan'a gideceğim. Gidince e, kafes getireceğim. Malzeme getireceğim. Ee, onun dışında e, yani yapılacak bir şey kalmadı. Sadece kuşlar yerleşecek. Ee, bugün perşembe, yani ben e, yarın kuşlar yerleştireceğim. Bu video muhtemelen yarına gelecek. Bugüne yetişmez. Yarına gelecek.
Ee, belki akşam, belki de yarın, hani bugün akşam buranın komple işi bitecek. Belki akşam, belki e, yarın sabah kuşları yavaş yavaş yerleştirmeye başlayacağım. Şöyle göstereyim. Buğday dün kalekim yapmıştım zaten. Videoyu ekleyeceğim onu da. Şöyle komple sıvadık arkadaşlar. Kaba bir sıvı oldu. Çünkü çok ayrıntıya giremedik. Gerek de yok zaten. Şöyle şurayı kapattım. Şöyle kalekimle de komple her tarafı göstereyim. Buraya da kuş bırakacağız. Buraya tahminimce bir odu var. Ee, bir, iki, dört tane falan rahat kafes alacak arkadaşlar. dört katlı. O da yirmi çift kuş yapar. Benim için güzel bir sayı. Bugün Allah'tan bir şey olmazsa komple üretimhanenin işi bitmiş olacak. Kafesiydi, ıvırıydı, zıvırıydı bitmiş olacak. Temizliğiydi. Ufak tefek temizlik kalacak. Onları da videolarda söylememe gerek kalmayacak. Bugün hepsinin yuvalığını, ıvırını, zıvırını takmış olacağım arkadaşlar. Allah'tan bir şey olmazsa. Umarım siz de videola, videoyu beğenirsiniz. Hoşunuza gider arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım tekrardan bir hayırlı olsun dersiniz.